Herkese selamlar, merhabalar arkadaşlar. Köklü sayıların 7. dersiyle bir aradayız. Hiç vakit kaybetmeden başlıyoruz. 2 kök 5 artı 3 kök 5 bölü 2 kök 5 çarpı kök 25 işleminin sonucu kaçtır? Bakın kök 5 zaten. 2 kök 5, 3 kök 5 yani 2 elma, 3 elma daha kaç elma yapar? 5 elma. 5 kök 5 bölü 2 kök 5 var, kök 25 var. Kök 25 zaten 5 demektir, dışarı çıkar. 5 çarpı 2 kök 5'ler 10 kök 5 yapar alt taraf. Kök 5'ler birbirini götürür. 5 bölü 10'dan cevap 1 bölü 2'dir. Burada şu ikisinin toplamasını ve tık tık yaparak soruyu çözüyorsunuz. Aslında zor bir soru değil. Şimdi buraya bakalım. 2 kök 10 var, kök 17 var, 3 kök 3 var, 2 kök 8 var. Bakın burada en mantıklısı bence. Tabii şuralara bir harf verelim. İşte A diyelim, B diyelim, C diyelim, D diyelim. Harf vermeseniz olur ama ben şöyle yapacağım şimdi. 2 kök 10 ya arkadaşlar. 2 kök 10. 2 içeri aldığım zaman 2'nin karesi olarak geçer. Kök 40 olur. Bakın böyle gösterin, daha kolay çözersiniz. B zaten kök 17. C 3 kök 3 3 9 olarak geçer. 9 çarpı 3'ten 27 olur. Yani 3 kök 3 kök 27 olur. Bu şekilde göstermek. 2 kök 8 2 4 olarak geçer. Kök 32 olur. Bu şekilde göstermek bakın soru çocuk oyuncağı haline getirdi. 40 A büyüktür D büyüktür C büyüktür B. Bu kadar. Yani soruyu ne yaptık arkadaşlar? Çok basit hale getirdik. Geldik bu soruya. A eşittir kök 3 ve B eşittir kök 12 olmak üzere aşağıdakilerden hangisi bir irrasyonel sayıdır? Yani rasyonel olmayan. A çarpı B'ye bakalım. A çarpı B. Kök 3 çarpı kök 12. Ortak bir kök içerisinde yazabilirsin. Kök 3 çarpı kök 12'den 36 yapar. Kök 36. Kök 36 nedir? 6'dır. 6 bir rasyonel sayıdır. O zaman A şıkkı olamaz. A kareye bakalım. A kare demek kök 3'ün karesi demektir. Kare kök 6'dır. 3 olarak karşımıza gelir. Mutlak 3'tür. Mutlak 3 de 3'tür arkadaşlar. A değil B değil. C'ye bakalım. B bölü A. B bölü A. Kök 12 bölü kök 3. Şöyle düşünelim. Ortak kök içerisinde yazabilir. 12 bölü 3 olur. 12 bölü 3 de kök 4'tür. Kök 4 de 2'dir. Bu da rasyoneldir. Var mıdır buraya kadar bir sıkıntı? Yok. A artı B'ye bakalım. Kök 3 artı kök 12. Kök 12 2 kök 3 olarak yazsan dahi 2 kök 3 artı kök 3'ten 3 kök 3 olur. Yine de irrasyonel sayıdır. Cevap Deniz şıkkı. Buraya bakalım. B kare. Kök 12'nin karesi. Bakın bu A kare artı B kare artı 2AB değil bu. A kare artı B kare sadece.
A artı B'nin karesi olsaydı farklı bir cevap çıkabilirdi. Kök 12'nin karesi 12'dir. Karekök kaldır 12. Kök 3'ün karesi nedir? Biz zaten yapmıştık 3. Bu 12 artı 3'ten 15. B bölü A neydi? 2 idi şurası. Burası 3'tü. Burası da A çarpı B'de 6 idi. Okey. Geldik bu soruya. İşlemin sonucu kaçtır diyor. Burası 225 bölü 100'dür kök içerisinde tabii ki de. Ayırabiliriz. Biraz sonra ayırabiliriz. Evet, bu nasıl olur? İşte kök 15 bölü kök 15 diyorum, özür dilerim. 225 diyecektim, bölü 100. 125, 15'in karesi 125 mi yapar? 225 mi yapar? Evet. 15 olarak dışarı çıkar. Burada 10 olarak dışarı çıkar. Sadeleştirelim. Kök 100 10'a eşittir. Kök 225 de 15 eşittir. 5'e böldüğümüz zaman 3, 5'e böldüğümüz zaman 2. 3 bölü 2 kalmış. Eksi. Şimdi bu tarafa halledeceğim. 9 bölü 100 müdür bu? 9 bölü 10 olsa 0,9 olur. Ama bu 0,09 olduğu için 9 bölü 100 olur. Aynen öyle. Eksi 64 bölü 100 olur. 64 bölü 10 olsa 6,4 olur. Bir sıfır daha kaydırdım bu. Şimdi bunu şöyle düşünebiliriz. Kök 9 bölü kök 100 olarak düşünürsem eğer kök 9 3'tür. 3 bölü 10 geldi burası. Eksi. Buraya da kök 64 bölü kök 100 olarak düşünürsem eğer kök 64 8'dir. Kök 100 de 10'dur. 8 bölü 10 olarak karşımıza geldi mi? Geldi. Yazdım buraya da. Şimdi 3 bölü 2 eksi. 3 eksi 8 nedir arkadaşlar? Eksi 5'tir. Eksi 5 bölü 10. Ortak payda olduğu için. Bunu da sadeleştirdiğimde eksi 1 bölü 2 yapar burası. Soru bu hale geldi. 3 bölü 2 eksi eksi 1 bölü 2. Eksi eksinin çarpımından artı yapar. 3 bölü 2 artı 1 bölü 2'den 4 bölü 2 olur ve cevabımız 2 gelir. Yani bakın buradan 2'ye nasıl geldik? İşte matematiğin güzelliği. Kök 75 sayısı hangi ardışık iki tam sayı arasındadır? Bunu şöyle düşüneceksin. Yani şöyle düşün mesela. 6 kök 36'dır değil mi? 7 kök 49'dur. Bu aralıkta olabilir mi? Olamaz. A şık gider. Bu. 7 kök 49'dur. 8 kök 64'tür. Bu aralıkta olabilir mi? Hayır, olamaz. 8 kök 64'tür. 9 kök 81'dir. Bu aralıkta mıdır? Evet. Cevap C'dir arkadaşlar. Zaten bakın 64'ten büyük 81'den küçük bu aralığa gelmiş oldu. Bu niye değil? Bu kök 81 ile kök 100 arasında. Yani 82'den 99 100'lü dahil edebiliriz. Alakası yok. Zaten buna bakalım. Kök 100 ile kök 121 arasındadır. Mesela 102 deseydi buraya alırdım gibi. Evet arkadaşlarım, köklü sayıların 7. dersi bu şekildeydi. Umarım anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda köklü sayıların 8. dersinde görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.